Merhaba arkadaşlar. Elif Nur ve İbrahim yok. Kayıplar. Ses de yok. İbrahim. Koltuğun arkasına mı girdi acaba? İbrahim, Elif Nur. Ses de vermiyor bunlar ya. Neredeler acaba? Oysa ben onlara güzel güzel balon almıştım. Belki balon aldığımı duyarlarsa çıkarlar. Elif Nur.
Efendim.
Aa, Elif Nur arkadaşlar hiç dayanamaz böyle şeylere. Hiç. <gasps> Ne yaptınız siz böyle?
Çadır.
Çadır ya.
Ev yaptık, bir de çatı.
Aa, uyanıklar sizi. Nereye girmişler bakar mısınız arkadaşlar? Pofuduğu da almışlar. Güzel güzel oyun oynuyorlar. Benim size bir sürprizim var. Ne aldım Elif Nur? Sen neye çıktın öyle? Sana sence hangi renk balon almışımdır?
Pembe.
Hemen de tahmin etti. İbrahim, sence sana hangi renk almışımdır?
Turuncu.
Hayır.
Kırmızı.
Hayır. Hayır.
Mavi.
Evet. Al aşkım. İbrahim ve Elif Nur'un evini görüyor musunuz arkadaşlar? Gece burada kalıyorlarmış. Bakar mısınız arkadaşlar?
Hayır.
Pofuduğu da almışlar. Güzel güzel oyun oynuyorlar. Balonlarını da aldılar.
Mucu nerede Mucu? Mucu nerede?
Mucu gitti.
Mucu'yu göster bana Mucu'yu.
Mucu burada oturuyor.
Göster annene.
Mico'yu göster. Aa!
Mucu, Mucu. Mucu.
Eyvah eyvah, Mico'nun başına gelenlerin pişmiş tavuğun bile başına gelmemiştir.
Geldi geldi.
Elif Nur ne İbrahim'in eline düştü çünkü.
Ne yaptın?
Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Bye bye.